Selam millet. 2025'te YouTube'dan para kazanmak eskisinden çok daha heyecanlı. Para kazanmak için o kadar çok yeni yol var ki gelin bu sene neler yeni size anlatayım. İlk olarak eğer canlı yayınları seviyorsanız Süper Chat ve süper etiketler en iyi dostlarınız. İzleyiciler artık yayınlarınız sırasında ücretli mesajlar ve eğlenceli etiketler göndererek sizi doğrudan destekleyebiliyor. Bu etkileşim için süper bir şey ve inanın bana paralar hızla birikiyor. Sırada kanal üyelikleri var. Bu, en büyük hayranlarınıza aylık bir ücret karşılığında özel içerikler sunma şansınız. Mesela kamera arkası videoları, özel rozetler ya da sadece üyelere özel canlı yayınlar düşünün. Sadık izleyicileriniz buna bayılacak, banka hesabınız da öyle. Şimdi, Shorts videoları hala çok popüler ve YouTube'un Shorts fonu sayesinde kısa, yaratıcı videolarla gerçekten para kazanabilirsiniz. Unutmayın, normal videolardan gelen reklam geliri hala sağlam bir temel, Shorts ise size kazanmak için bir yol daha sunuyor. Sponsorluklar ve ürün tanıtımları her zamankinden daha da revaçta. Markalar ürünlerini tanıtacak içerik üreticileri arıyor her zaman. Yeni başlıyor olsanız bile size uygun bir sponsorun gücünü sakın küçümsemeyin. Ve işte birçok kişinin unuttuğu bir şey, bağışlar ve Patreon. İzleyicileriniz tek seferlik bağışlarla ya da aylık ödemelerle sizi doğrudan destekleyebilir. YouTube dışında bir destekçi kitlesi oluşturmak işleri tamamen değiştirebilir. Yani 2025'te YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız bu yeni yöntemleri bir deneyin. Ve unutmayın, daha fazla ipucu ve detaylı rehber için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve üretmeye devam etmeyi de unutmayın. Bir sonraki büyük kazancınız sadece bir video uzağınızda olabilir.